Bir gece ansızın uyanıverdim, aklıma o anda hemen sen geldin. Düşündüm, harbi ben seni çok sevdim ama ben bu olanları hak etmedim. Montumu alıp dışarıya çıktım, semtimin sokaklarında dolaştım. Açık bir tekele uğramıştım, ne de olsa o gece efkarlıydım. Biramı alıp hemen mekana geçtim. O anda aklımdan bir an sen geçtin. Yanımda olsan sakın içme derdim. Kahpelik yapıp neden gittin? Neyse ya, ben biramı bitirmiştim. Şişeyi yere vurup kırıverdim. Yaşama hevesimi kaybetmiştim. En iyisi ben öleyim dedim. Yerden bir cam parçası aldım hemen, mideye dayayıp çektim ki ben büyük bir acıyla kıvrandım cidden, ölmeye az kaldı anladım hemen. Uzandım, bekliyorum ben ölümü, gözlerim karardı görmem önümü. Aklımda onlarca soru var yine, arayıp son kez olsun söveyim mi? Ölmekten korkmak değil benimkisi, ölüme götüren o bir tanesi. Boş laflar etsin ne derse desin, seviyorum seni Allah kahretsin. Vücuttan baya bir kan eksilmesi, iki lafta bir nefes kesilmesi. Ruhumda bedenden çıkacak gibi anladım Azrail'in ayak sesi. Sen benim değerimi hiç bilmedin, seni senden daha çok sahiplendim. Seninle mutlu bir hayat istedim ama sen ayrılmayı tercih ettin. Şimdi ise ben toprak altındayım, sen mutlusun bunun farkındayım. Tek isteğim ve de tek arzularım, haram olsun sana tüm duygularım. Geldim ben bestemin son kısmına, sana yazıldı bak her satırıyla. Sevdim ben tertemiz duygularla, sen mutlu ol inan yeter bana. Lay la lay, la lay la lay la lay la lay lay la lay, la lay la lay la lay la lay lay la lay, lay lay la lay la lay la lay lay la lay, la lay la lay la lay la lay.